Bugün e, esnaf çorbası içmekle beraber olduğumuzu onur verdi sağ olsunlar. Belediye başkanım, başsavcım, değerli komutanım, değerli esnaf ve sanatkar oda başkanları, öncelikle hayırlı sabahlar diliyorum. Bu kahvaltının bugünkü misafiri de esnaf odalarının değerli başkanı Abdülkadir Başkanımızın, Mobilyacı Odası Başkanımızın düzenlenmiş yönetim kurulu olarak düzenlenmiş olan kahvaltıdır. Değerli dostlar, biliyorsunuz ki ülkemiz zor bir süreçten geçiyor. Maalesef dün akşam yine üç tane şehidimiz var. Onlara ben buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarına acı şifalar diliyorum. Arkadaşlar çok üzgünüz, üzülüyoruz da. İnşallah bir an önce bunun sonuçlanmasını tüm kalbimle arkadaşlarım adına diliyorum. Ee, neyi paylaşamıyoruz onu da bilmiyorum. Allah sonumuzu hayretsin diyorum. Bu kahvaltıya katıldıkları için değerli abilerime ben sizlerin adına teşekkür ediyorum.
Mikrofon sana konuştu sanki.